Serenay Sarıkaya, 1 Temmuz 1992'de Ankara'da doğmuş bir Türk oyuncu ve modeldir. İlk oyunculuk deneyimini Şaşkın filmiyle kazanmış, sonrasında Plajda filminde rol almıştır. İlk kez Sinan Çetin'in Peri Masalı, 2008 dizisinde yer alarak dizi oyunculuğuna başlamış ve yine aynı yıl Sinan Çetin tarafından hazırlanan Limon Ağacı, 2008 dizisinde ilk başrolünü üstlenmiştir. 2010 yılında düzenlenen Miss Turkey yarışmasında Gizem Memiç'in ardından ikinci olmuş ve Türkiye'yi Miss Universe yarışmasında temsil etmeye hak kazanmıştır. Ardından Lale Devri, 2010-2013 ve Medcezir, 2013-2015 dizilerinin başrolünde yer alarak popülaritesini arttırmıştır. Serenay Sarıkaya'nın başrolünde olduğu Kimler Geldi Kimler Geçti dizisi 9 Mayıs 2024 tarihinde Netflix üzerinden izleyicisiyle buluşacak. Son zamanlarda Serenay Sarıkaya, New York'ta düzenlenen GQ Küresel Yaratıcılık Ödülleri gecesine katılmış ve derin göğüs dekolteli elbisesiyle adından söz ettirmiştir.